Evet, Temmuz ayını geride bırakıyoruz. Borsaistanbul'da güzel geçen bir ay daha geride kalmış oldu. Haziran'da bir trend dönüş hareketi gördük. Temmuz ayı da bunu onayladı ve iyi bir ay kapanışı yaptık. on bin yedi yüz kırk üç oldu ay kapanışımız. Çok çok iyi. Daha on bin sekiz yüzler var ama e, bence bu ay kapanışı ideal oldu bizler için ki önümüzdeki e, gün e, hafta kapanışı da olacak. E, oradaki kapanışı da yani yarın e, kapanışı da izliyor olacağız. E, baktığımızda yine ön plana çıkan bankacılık ve gayrimenkul oldu. E, tabii bir ülkenin lokomotif iki üç sektöründendir bankacılık. E, onlar da bu faiz indirimini fiyatlamış oldu. Bunun yanına gayrimenkul sektörü bir hareket yaptı yukarı yönlü. E, gizli bir sektör vardı, enerji sektörü. Onlar da böyle bist yükselende gizli gizli hareket eden e, tayfadandı. Madencilik vardı. Madencilikte ayrışan e, şirketler vardı ama Koza Maden tarafı tabii bu kadar iyi ayrışamadı. Onlar bir yukarıya hareket yaptı ama son iki üç gün önce e, birleşmenin ertelendiği yönünde bir haber çıktı. E, o da e, hisse senetlerini geriye doğru çekti. İlk gün taban yaptılar, sonra eksi beş altı açtılar falan. E, açıkçası bence saçma bir hareketti bana sorarsanız. Zaten birleşmeyi fiyatlamadı bu üç şirket. Yani birleşecek, hadi uçalım kaçalım diye bir hareket görmedik. E, birleşmemeyi bu kadar sert e, algılamamız da çok enteresan geldi bana. E, oradaki hareketleri de takip etmekte fayda var. Nasıl bir hareket yapacak? E, daha gerileme hareketler olacak mı? Bence çok alanları kalmadı onların da. İyi şirketler çünkü o kadar kötü firmalar değil. Onları da takip etmekte fayda var. Şimdi bakacağız. Önce endeksi yorumlayalım. Aylıkta nasıl bir e, görüntümüz mevcut? Endekse baktığımız zaman zirveleri hala yokluyoruz. E, on bin sekiz yüzleri bir türlü kıramadık. on bin sekiz yüzlere doğru bir hareket yapabiliriz belki ama on bin sekiz yüzleri kıramadık. E, haftada bakarsak düşen trendin muhtemelen hala altında e, işlem görüyor oluyoruz. Şu anda bakalım hemen. Evet, tam bu sınırlardayız artık. Buralarda geziyoruz. E, burayı kırabilirsek iyi, kıramazsak aşağı doğru geri çekilmeler görebiliriz. E, on bin sekiz yüzleri yarın yapacağımız hareket çok önemli hale getirdi. E, on bin sekiz yüzler önemli. Haftalıkta bakıyoruz bu arada. E, altta on bin dört yüz elli beş var. Yani önceki videomda bahsettiğim gibi e, bu faiz indirimi üstüne e, Fitch'in raporu vesaire. Hani oradaki durum şunu getirdi bize Borsaistanbul tarafına: dokuz bin altı yüzler, dokuz bin yedi yüzler bizim için, daha doğrusu net bir rakam yani dokuz binler e, bizim için dip rakam oldu artık. Yani bu gelen iyi haberler. Tabii ileride siyasi haberler düşer mi?
Bilemiyorum. Tabii bu etkileyebilecek e, hareketlerden bir tanesi ama şu anda e, Borsaistanbul için her şey iyi gidiyor. E, tabii daha da hikayeye ihtiyacımız var. Daha da böyle büyük haberlere ihtiyacımız var. Şu anlık e, fena olmayan bir haber akışı var Borsaistanbul tarafında. Tabii böyle yükselişlerde belki minik minik düzeltmeler görebiliriz. Bunlar da normal, düzeltmeden, e, sektörel değişimler olmadan e, Borsaistanbul tarafında sert hareketler e, göreceğimizi düşünmüyorum açıkçası. E, aylıkta bakarsak eğer, aylıkta da yine benzer görüntümüz var. Hemen açayım. Aylıkta da benzer görüntümüz var. Bakın burada trendin altında bir ihlalimiz vardı. Sonrasında döndük ve yukarı yönlü bir hareket yaptık. Yani bu önemli. Altta da aylıkta dokuz bin sekiz yüzler e, bir dip nokta olarak e, gözüküyor. Trendin de devamı şeklinde. E, geçmişine bakarsak aslında kopya hareketleri görebiliriz. Bunu da bir eğitimimde paylaşmıştım. Bakın buradaki hareketin aslında benzerini biz buralarda yapıyoruz. E, belki yukarı doğru hareketler devam edebilir ama Ağustos'un ortasına bu işler sarkabilir ya da Ağustos ayında minik düzeltmeler görebiliriz. Eylül ayında da kaldığımız yerden devam ederiz ki Ocağa kadar bu hareketin süreceğini düşünüyorum ben Borsaistanbul tarafında. Şimdi gelelim hisse senetlerine. Şöyle bir yol izleyeceğiz. Ee, ben yeni bir sistem üzerine çalışmak istedim. Ee, şu anda Excel'i tam hazırlayamadığım için hemen hızlıca videoyu hazırlamak zorunda kaldığım için bir Excel tablosu yapacağız ve bu bir takip sepeti olacak bizler için. Ee, ay sonuna kadar, e, tabii ay içerisindeki değişiklikler de olacak. Buralarda değişiklikler yapacağım. Ve ay sonunda bu sepetin nasıl bir hareket yaptığını sizlerle paylaşacağım. Böyle daha net bir görüntü olmasını istiyorum. Hem sizlerin bakış açısı için hem benim kendimi e, eğitmem açısından da böyle bir durum var. Hani hala öğrenciyim ve e, bu tarzda gelişimleri seviyorum. E, bunu da sizlerle beraber hareket etmek istedim. Şimdi ilk hisse senedim, dört hisse senedi var. Bir tane sürpriz yumurtamız var. Bu ayın sonuna kadar nasıl hareketler yapacak onun üzerine konuşacağız. Belki yüzde onun üzerinde değişimlere gidebilirim. İlk hisse senedim Besler. Şimdi Besler'i ben araştırdığımda Kerevitaş olduğunu buldum. Ee, eski adı Kerevitaş, şu anda Besler Gıda. Şimdi bu tarz şirketlerin isim değişmeleri benim için önemli. Yönetimleri değişir, isimleri değişir, yapılanmaları değişir. E, farklı bir alana geçme durumları da vardır. Mesela bunlardan bir tanesi Adese'ydi. Adese önce e, market zinciriydi. Sonrasında e, sektörünü değiştirdi falan. E, şimdi bir gayrimenkul sektörü oldu. Sektörüne adım attı, şirketi oldu.
E, bunda da aslında bir sektörel bir değişim yok ama sadece bir isim değişikliği var, bir marka değişikliği var. Buna benzer Doğtaş Kelebek de yaptı. E, D G N M O olmuştu. E, net bir mobilya şeklinde. Ama tabii bu tarz isim değişikliğinden sonra iyi bir finansal tablo gel getirmeye başlandı. Bu, bu taraflarda da bunu görebiliriz. E, bu isim değişikliği de önemli. E, Besler Gıda, yani Kerevtaş eski adıyla takibime girdi bu ay. Aylıkta bakarsanız hem benim indikatörüm hem de yirmi iki günlük hareketli ortalamanın üzerinde tutundu. Altına sarkmalar vardı. Bu önemli bir tutunma. Burada takip edeceğim destek noktası on üç doksan dört seviyesi. Bunun altında aylık kapanış yapmadığı sürece çok o sepetten çıkarmayı düşünmüyorum. Ama bunun altındaki kapanışlarda ay sonunda bir kapanış görürsem eğer kesinlikle takip dışı kalır Besler tarafı. Bunu bir iki ay takip edeceğim bu arada. Yani önümüzdeki ayda e, bu, bu, o Excel'de değişiklikler beraber sizlerle yapacağım yani. Hani bunu da sizler de göreceksiniz. E, haftalıkta bakarsak eğer haftalık görüntüyü görelim. Haftalıkta da yirmi iki günlük hareketli ortalamanın minicik bir üst, üstüne atmış durumda ki yarınki hareket önemli. Yani daha devamı üstüne atma hareketi olacak mı? Bu da önemli. Altta da elli günlük var ve yüz günlük hareketli ortalama var. Bunlar önemli hareketli ortalamalar ve yakın bir şekilde hareket ediyor. Ya buraların üzerinde kalması Besler Gıda için iyi olacağı anlamına geliyor sevgili dostlarım. Bir diğer hisse senedim Teknosa. Tabii bu tarz şirketler, e, dikkat ederseniz bu dönemde önüme çıkan bazı sektörler oldu. Gıda, e, bu tarzda perakende sektörü, ticaret sektörü daha doğrusu çok ön plana çıktı. İşte Teknosa, e, Migros, mesela Bimaş yavaş hareket ediyor. Bu hafta ay ortalarında paylaşmıştım. Migros ve Bimaş'ı takip etmekte fayda var şeklinde bir paylaşımım vardı. Her aylıkta elli günlük hareketli ortalamanın üzerinde kalmış durumda. Bu önemli, e, önemli bir kritik bir nokta. E, baktığımızda buradaki destek noktamız yirmi doksan sekiz, yani aylıkta bunun altında kalmadığı sürece çok da benim için önemli değil. Ama aylıktaki kapanışlarda kesinlikle takip dışı bırakırım e, Teknosa tarafını. Hemen haftalığını inceleyelim. Haftalıkta bakarsak yüz günlük, e, iki yüz günlük hareketli ortalama düzeltiyorum. E, üstünde kapanış yapmış durumda. E, bayağıdır üstünde tutunma çabası var. E, hatta beş mum, evet beş hafta kapanış yapmış durumda iki yüz günlük ortalamanın ve e, son kapanışı da e, şöyle, yani bugün aslında ayı kapattık. O yüzden daha hafta kapanmadı. Belki yarın bunun üzerine atacak. Bu da önemli. E, bu tarafı takip edeceğiz. Burada nasıl bir kapanış yapacak? Haftalıkta da yirmi iki seksen beş güçlü bir destek noktası. Belki haftalık listede de Teknosa'yı değerlendirebilirim. Bunun yanında bence çok değerli e, bulduğum şirketlerden bir tanesi AKSA Akrilik. E, Çok değerli. Ah, günlük haftalık analiz videomda değerlendirmiştim zaten AKSA Akrilik tarafını. Bunu bir lineere çevirmek istiyorum. Daha çünkü büyük bir trend var. E, baktığımızda yirmi iki günlük hareketli ortalamanın üzerine atmış durumda. Bu benim için önemli. Aylıkta e, üzerinde tutunmuş. E, aylıktaki destek noktamız dokuz otuz dört seviyesi. Bunun altında kapanış yapmadığı sürece bence çok da büyük bir problem yok e, AKSA tarafında. E, bunun altındaki aylık kapanışlarda kesinlikle takip dışı kalır. Önümde benim indikatörüm var. on elli altı seviyeleri. E, belki buralara doğru minik bir hareket görebiliriz AKSA tarafında. Haftalığına bakarsak eğer önümüzde elli, elli günlük hareketli ortalama var. Buranın kırılımı gerekli. Haftalıkta işte yarınki yapacağı hareket çok önemli. Belki yukarı doğru elli günlük hareketli ortalama kırılımı görebiliriz. O da dokuz yetmiş dört seviyeleri. Ee, burada takip edeceğimiz destek noktası işte haftalıktan bahsediyorum. dokuz otuz üç seviyeleri e, AKSA Akrilik tarafı için ve bence hala değerli bir firma ki altında zaten inanılmaz şirketler var. E, son raporlarına baktığımda, son haberlerini okuduğumda altında bir enerji firması var ve sanırsam o taraflarda da bir çalışma var. Orayı da incelemekte fayda olduğunu düşünüyorum. Son şirketim Aydem. Aydem Enerji. Aydem'e de baktığım zaman haftalıkta o da iki yüz günlük hareketli ortalamanın üzerinde çabalıyor, tutunma çabası var. Aylığa bakarsak aylıkta elli günlük hareketli ortalamanın üzerine atmış durumda. Bu benim için önemli çünkü bu hareketli ortalamalara ulaşması çok zor. Bu rakamları yani e, elli ay geçmesi lazım. Anlatabiliyor muyum? Yani elli mum kapanış olması gerekiyor buralara temas için. Bu da çok büyük zaman dilimi. E, para ve e, nakiti düşündüğümüzde, zaman kaybı, zamanla parayı düşündüğümüzde e, bunlar büyük kayıplar tabii bu kadar yakın olması. O yüzden takibe değer buluyorum bu tarz şirketleri. Baktığımızda elli günlük hareketli ortalamanın üzerinde destek noktamız on yedi yirmi bir. Bunun üzerinde kapanış yaptı kaldığı sürece takibi devam edeceğim. Ay ortasında da dediğim gibi böyle güzel hareketler görürüz. İyi hareketler yapar. Ee, o zaman işte belki yüzde on beşlerde takip dışı bırakırız. O yüzde onlarda takip dışı bırakıp başka bir e, hisse senedini sepetime alabilirim. Ya bu tarz hareketler yapabilirim sevgili dostlarım. Onları da zaten sizlerle paylaşmış olacağım Instagram'ım ve Twitter'ım üzerinde. Ee, haftalığını açalım fazla uzatmadan. Haftalığına da baktığımızda iki yüz günlük hareketli ortalamanın üstüne tutunuyor. üç mum kapanışımız var. üç haftadır üzerinde ortalamanın. Altta bir yirmi iki var. Benim indikatörüm var. Yani şu an e, güzel bir görüntüye sahip Aydem tarafı sevgili dostlarım. Bir tane sürpriz yumurta hisse senedim kaldı. Hemen onu da yorumlayayım.
Demsas e, belki bilenler bilir, Sarkuysan'ın bir iştiraki ve e, dökümcülük üstüne çalışan bir firma. E, sürpriz adayı aylıkta bakarsanız yirmi iki günlük hareketli ortalamayla hareket ediyor ki bu güzel bir trendtir. Bakın şöyle göstereyim. E, baktığımızda iyi bir trend hareketi var. E, dolar bazlı incelediğimizde de şöyle bir görüntümüz var. Aslında orada da bir trend hareketi yapıyor. Burada da bir yüz günlük hareketli ortalamamız var. Yani güzel bir noktada. Ee, hemen haftalığını açarsam her haftalıkta da elli günlük hareket, bunu lineere çeviriyorum. Haftalıkta da elli günlük hareketli ortalamanın üzerinde. Bu önemli. Ee, buralarda tutunmamız gerekiyor. Aylıkta da e, altı yetmiş dört rakamının altına kapanış yapmadığı sürece birazcık uzun bir bant ama aylıkta takip ediyoruz. Önemli değil çünkü buralara geriler, sıçrar falan. Çünkü ay, ay boyunca sadece belirli alarmlar kuracağım. altı yetmiş dördün altındaki kapanışlarda kesinlikle takip dışı kalır ama üzerinde kaldığı sürece ben sıkıntı olacağını düşünmüyorum Demsas tarafı için sevgili dostlarım. Ee, aylık videonun sonuna geldik. Şimdi Koç, Koç'un bilançosu geldi. Videoyu açmadan önce e, kısa bir yorum yapmak istiyorum. Şimdi Koç'un bilançosu fena gelmedi. İyi bir bilanço getirdi. Ama Koç tarafın, Koç, Sabancı gibi böyle büyük firmaları takip ederken e, enflasyonu ön plana alın. Yani enflasyon ve doları ön plana alın. Şirketin grafiğine bu şekilde bakmanızda fayda var. Yani o tarz şirketlerde böyle uçmalar, kaçmalar, işte abi teknik bunu gösteriyor, İşte böyle olmalı tarzında bu tarz şirketler bunu yapmazlar. Yani bu klasik borsanın e, şeyleri değildir, hisse senetleri değildir. Böyle orta e, halli şirketler gibi değillerdir. Bunlar ağır abilerdir, ağır hareket ederler ve bunların belirli çalışma prensipleri vardır. O yüzden hani o tarz şirketlerde evet bilançolar iyi geliyor. O, o taraflarda hatta beklentinin üstü geldi. Ee, evet iyi bir durum ama orada bir uçmalar kaçmalar çok da beklemek doğru değil. Tabii ilerleyen süreçlerde bu yükseliş hareketleri olur ama şöyle düşünün: enflasyon yüzde elli. Biz kaç getirmeliyiz? İşte minimum üç katı bir getiri sağlamalıyız. İşte dolar kaç lira olmuş? Teknik analizde mesela dolar bazlı bakmanızda fayda var o tarz şirketlerde büyük firmalara bakarken. İşte kaç kaç katı getirmeliyiz? üç dört bu tahtanın durumuna göre ne zamandır e, ezilmiş tahta falan, bu hesaplamaları yaptığınız zaman aslında bu şirketlerin ne kadar yükseleceğini tahmin edebilirsiniz. Bu da bir dipnot olarak kalsın videomuzun sonuna. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İyi aylar diliyorum sizlere.